What's going on arkadaşlar, ben İlbey Aykaç, Catchy Catch. Long Island, New York'tan herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla baş başayız yine. Gördüğünüz gibi işten yeni geldim. Kaç, on dört saat mi oldu, on beş saat mi oldu? Öyle bir şey. Sabah dört buçuktan daha yeni geldim. İşte çıkarttım. İki tane köpekleri çıkarırken iki tane tavuk kaçmış. Bizim Nala da burada. Vallahi bakacağım ne yapacak. Deniyorum bir. İnşallah bir şey yapmaz köpeklere. Hemen şeylere, tavuklara. Ondan sonra şey yapabiliriz. Biz bugün neler oldu neler oldu. Yolda çektim. Sabah göreve gittiğimde bizim bir araç vardı, onu götürdük. üç saatlik yola. Başımıza neler geldi. Hadi siz onu seyredin, ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar sabah dört buçukta kalktım. Şimdi iki tane asker aldım yanıma. Şu gördüğünüz öndeki arabayı üç saatlik yola götürüp bırakacağız. Daha doğrusu arkasındakini bırakıp geleceğiz. üç saat gidiş, üç saat geliş, altı saat. Nereden baksan sabah şimdik trafik olduğu için trafiğe yakalandık biraz. altı kırk dokuz saat beşten beş buçuktan beri yoldayız. Bir buçuk saat. İnşallah bir şey olmazsa bir buçuk saatlik yolumuz kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar trafik, trafik, trafik. New York'a çıkarken trafiğe yakalandık yine.
Long Island'ı çıkarken trafiğe yakalandık. New York'a çıkarken de trafiğe yakalandık. Köprü trafiği. New Jersey'ye geçen köprü var. Oranın trafiği abi. Sabah yediye üç var. Yani he. üç dakika var yediye. Burası Bronx. Bronx'ı geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu köprüye gelmeden şey var, böyle tüneller var, köprüler var. De altından geçiyorsun. Üstlerinde hep binalar var bunların. Çoğu bina dolu üstünde. Böyle birkaç köprü geçiyorsun alttan. Ya yol geçiyor ya bina var üstlerinde. Şimdi bakayım, görürsem çekerim yine. Şu şekilde arkadaşlar. Trafik biraz açıldı. Bakalım. İnşallah köprüye, köprüde de trafiğe yakalanmam. Gördüğünüz gibi size şu mesela, ha, şu gördüğünüz bina köprünün üstünde. Gördüğünüz bina. Binanın altından geçiyoruz. Ha bu binanın. Ha bu bina. Bir tane daha var herhalde bundan sonra bakayım. Evet, bir tane daha var bu. Ondan sonra bir daha var. Ve köprüye gelmeden yine trafiğe yakalandık. Abi illet bir şehir oldu burası ya. Eskiden de trafik vardı da yani böyle değildi. Ha, burası da köprünün girişi.
Şu tarafta bir tarafında New Jersey, sol tarafımdaki New York, sağ tarafımdaki New Jersey. New York'u New Jersey'ye bağlayan köprü. Gördüğünüz gibi. Ee, girişi, New York'un girişin trafiğe bak. Tamamdır arkadaşlar. Burada devam. Trafik yok. Allah'a şükür şimdilik. Buranın yolları zaten biraz daha geniş. New Jersey'nin yolları. İnşallah sağ salim bir buçuk saate varırız. Bir, bir buçuk saat. Bakalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer stadyum. Amerikan futbol stadyumu. New York takımının ama New Jersey'de yeri. Büyük bir yer. Takım New York'a ait ama stadyumları New Jersey'de. Burası da A V M. Büyük bir A V M burası. Alışveriş yeri. Kocaman bir yer. Arkadaşlar New Jersey genellikle sanayi bir şehri. Eyaleti. Gördüğünüz gibi her tarafta sanayi var. Buralar hep sanayi. Şurada bilmiyorum görüyorsunuz mu? Orası liman, kargo limanı.
Burası hemen şu sağımda da havalanı var. Newark Havalanı, New Jersey'deki. Büyük bir havalan. Şurada. Şurası liman. Şey, kargo limanı. Şurası da havalanı. Uçaklar dizilmiş inmeye kalkış için. Bir tanesi şurada hemen. Şu. Arkasında iki tane daha var uzakta. Görebiliyoruz mu? Evet. Orada inecekler. İnme yeri de şurası. İniyor. İniyor. Alçaldı iyice. İndi, inecek. Daha var gerçi de inmesine. Ama inme yeri de şurası. Gördüğünüz gibi ha orada. İniyor uçak. Havalanı da burası. Sanayi dumanları görüyorsunuz. Sanayi aa, ili burası. New Jersey, New York'un çöplüğü diyorlardı eskiden. Gerçi yine de öyle de. Uçak da indi. Arkasında iki tane daha vardı, onları göremiyorum. Ha burada bak. Sıraya düzülmüşler, iniyorlar. Bir tane orada, onun arkasında bir tane daha var. İnmeyi bekliyor. Peş peşe iniyorlar. Ha, gördüğünüz gibi bak. İnişe hazırlanıyor uçak. Arkadaşlar New York'a giden trafiğe bak. Allah'ım yarabbim ya. İnşallah şunu hemen bırakırız da iş dönüşü trafiğine yakalanma. Yakalanırsak yandık zaten. Baksana gidiş trafiğine. Ha bak burası da şey, petrol toplama yerleri. Bir sürü. Trafiğe bak. Allah'ım yarabbim ya. Şuna bak.
Şurada birazdan hemen bir beş dakikalık mola. Benim askerler aa, kahvaltılık alsınlar kendilerine. Benim de kahveye ihtiyacım var. Bir de kamyonu kontrol edek. Bakalım. Burası kamyon servis alanı. Yani kamyon dediğim şey de var ha, gördüğünüz gibi kamyonları hep yola kenara çekmişler. Niye bilmiyorum da. Çünkü parking lotları, durak yerleri büyük. Burada bir mola vereceğiz. Bakalım ne var ne yok. Arabayı kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kocaman bir yer. New Jersey'dekiler zaten genellikle en iyileri. Benzin istasyonu var. Yemek yerleri var. Şöyle. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar molayı verdik. on dakika bir askerler gitsin, mola yapsınlar. Şunu bırakacağız bu. Ondan sonra geri döneceğiz. Bırakacağımız bu. Böyle bir yer. Geri çıktık yola arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. İstikamet gideceğimiz yer. Bakalım bir iki video da orada çekerim. Ondan sonra evde görüşürüz. Arkadaşlar Allah'tan bir şey olmadı. Teker patladı yolda, otoyolda. Teker uçtu öbür tarafa. Böylece kaldık. Şimdi bekliyoruz. Bir şekilde bunu tamir edip götüreceğiz gideceğimiz yere. O zamana kadar buradayız. Yoldayız. Arkadaşlar arabayı sürerken şimdi arabayı şey yaptık. Teker patladı.
Böylece kaldık. üç saatimiz oldu beş saat. Allah büyüktür. Arkadaşlar buralarda New Jersey'nin sokakları. Şu şirketin yerine gidiyoruz. Ondan sonra bakalım ne olacak. Oradan da başka yere. Şeye, taburun olduğu yere. Bunu götür, götüreceğimiz yere. Buralarda New Jersey'nin sokakları. Güzel bir kasaba, ufak. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadan da şey geliyor. Askeri araba. Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bura köy gibi bir yer. Şurada da askeri uçak uçuyor. Orada havalanı da var gideceğimiz yerin. Böyle bir yer. Biraz önce mısır tarlasını geçtik. Vallahi saat kaç oldu bak. Beş buçuktan beri yoldayız. Vallahi az kaldı. Aha şeyde askeri alana beş dakika var. Her taraf ormanlık gördüğünüz gibi. Ağaçlık. Aa, orada mısır tarlası var ağaçların arasında. Ha bak. Niye böyle geç ekmişler hayret edilecek bir şey. De çok şahin görüyorum burada. Yolların üstünde çok şahin var. Dur bakayım, biraz önce üç dört tane gördüm. Şimdi bir şey yok. Burası da askeri yeri arkadaşlar. Geldik abi, sonunda indirecekler arabayı. Burası da araba indirme yeri. Tamamdır arkadaşlar, verdik. Burası da çıkış. Buradan da çıkıveriyoruz. Doğruca geri New York'a geri dönüş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geri yolu, geri dönüş yolu altmış mil diyor New York City. Ama biz adını sen söyle, nereden baksan kırk mil daha gideceğiz. yüz mil. Hemen hemen yüz mil. Nereden baksan.
Arkadaşlar bu da öbür büyük köprü. New York'un birinci veya ikinci büyük köprüsü. Geri dönüşte. Öbür giderken kullandığımız köprü şeydi. Adı neydi? Kuzey tarafındaki köprü. Bu da güney tarafındaki köprü. Birazdan gösteririm. Bu da öbür büyük köprü. İki katlı. Bu yukarı katı. Bu da Staten Island'la Brooklyn'i bağ Brooklyn'i bağlayan köprü. Şurası Brooklyn, aşağı taraf. Orası Brooklyn. Bu taraftaki de Manhattan. Gördüğünüz büyük binalar. Burası da Verrazano Köprüsü. Aşağıya bakıyorum, burada trafik. Yine trafiğe kaldık. Arkadaşlar biliyorsunuz giderken Bronx tarafından gittik. Burası da Brooklyn tarafı. Gelirken de Brooklyn tarafından. Gördüğünüz gibi Coney Island şurası. Filmlerde duymuşsunuzdur belki. Burası da Brooklyn tarafı gelirken. Yine bir trafik var. İnşallah burada üç saat trafikte beklediğim günleri hatırlarım. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bakalım. Yol yapıyorlar. Senelerdir yol yapıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı saatlik iş oldu. sekiz dokuz saatlik iş. Başımıza onlar geldi işte. İnşallah seversiniz. Bir de şey, bir sürprizim var size. Onu seyredin. Dün akşam çıkmışlar. Onu seyrettikten sonra yine görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç tanesi çıkmış. Vallahi yirmi kaç oldu? yirmi dört gün oldu herhalde. yirmi üç gün bile olmadı. üç tanesi çıkmış, yirmi sekiz, aa, yirmi sekiz tane yumurta geldi. yirmi dördü doluydu. üç tanesi çıkmış. Daha gidip bakmadım, daha çıktılar mı çıkmadı mı ama dün akşam çıktı onlar. Şimdi daha yirmi dört saat olmadı. Birazdan beraberce bakarız. Onları yine bakarız kaç tane çıkmış. Ondan sonra yarın yirmi dört kırk sekiz, yarın herhalde, yarın, yarın bir daha video yaparım. Ya video yaparken de onları oradan alıp yeni yerlerine korum. Şimdiden hazırlıyorum şeylerini, eşyalarını. Yumurtaları topladım bugünlük tabi. Arkadaşım birisi aa, döllü yumurta istedi. Ona döllü yumurta götüreceğim. Çocuğuyla kuluçkadan çıkartacakmış. Şu ısıtma lambasını koydum. Civciv yemini koydum. Aşağıda artık birkaç hafta, üç hafta herhalde aşağıda beslerim onları. Aşağıda besledikten sonra da aşağıda üç dört hafta şu hindilerle cücükler büyürse onları dışarıda bırakırım hiç olmazsa. Onları da orada. Aa, söylediğim gibi birazdan yine oraya gittiğimizde görüşürük, konuşuruz yine. O zaman orada görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane çıkmış şimdilik. Evet, bunlar bıldırcın cinsi ama ne bıldırcını? Bir de o var. Vallahi bilmiyorum başka çıkacak mı? Birinin ayağı iyi değil. Onun hemen ayağına bir şey yapmamız lazım. Yoksa o biliyorsunuz fazla yaşamaz. Bir tanesi de çatlamış şurada gördüğünüz gibi bak. Çıkmaya çalışıyor. Vallahi bilmiyorum bunlar niye böyle geç çıkıyor, anlamadım gitti. Neyse, sağlık olsun. İnşallah birkaç tane daha çıkar da. Vallahi öbürlerini de kontrol etmem lazım, var mı yok mu? Bunları da alınca, yerlerini yapınca bir video çekerim ben size.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İnşallah videoyu seversiniz. Videoları vallahi yirmi yirmi beş dakika arasında tutmaya çalışacağım. Daha iyi izleniyor gibime geliyor. Öyle oldu mu? Yani siz ne diyorsanız yorumlara yazın. Ona göre devam ederiz. Şimdilik dört tane çıkmış. Ondan sonra nala kızan olmuş. İkisini bir arada bırakmak istemiyorum. Geçen bilmiyorum, inşallah bir şey yapmamışlardır. Yoksa onların yavruları elimde kalır hep. Bir dahaki beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.